Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, yanında Timur var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Kanka al şu altını. Arkadaşlar uzun zamandır bir video gelmiyor, bu yüzden kusura bakmayın. Benim bilgisayar virüs girdi, format attım, sonra ekran kalitesi var, 2 saat onu ayarladım birkaç gün. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Daha fazla böyle içerik için abone olup like atmayı Güzel arkadaşlar.
Aa, adam AFK, adam AFK. Beleş bed.
Arkadaşlar benim şey şurada. Neyse, sıkıntı yok şurayı. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Hayır. Bloğum bitti.
<laughs> Benim mikrofon birazcık şey gene kötü. Yani bu mikrofon ne zaman düzelecek bilmiyorum.
Sen ne zaman yeni bir tane alırsan.
<laughs> Ben sonunda düştüm. Neyse. Bu yüzden yineden kusura bakmayın. Uzun zamandır video gelmiyor zaten. Bu yüzden benim de moralim bozuk son zamanlarda. Kötü şeyler oluyor zaten ve değişik şeyler oluyor. Benim bilgisayar bozuluyor, bir şeyler oluyor değişik. Artık yani <laughs> video çekemedim bayağı uzun bir süre. Kanka ortayı birisi sömürmüş ha.
Tamam. Onların zümrütleri varsa bizim de demirlerimiz var.
Sen ne yaptın kanka, bridge yapmaya çalışırken neler yapmışsın oraya?
Bilmiyorum, bir şeyler yaptık be.
Ya ben yapayım da şimdi gör diyeceğim de ben de düşeceğim için artık çok fazla uğraşmayayım.
Bak. <laughs> Sen bana baksana. Bak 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 bak.
Timur, yukarı doğru bridge yaparsan ne olur biliyorsun değil mi?
Aa,
Fall damage'den ölürsün. En iyisi benim arkamdan gelme.
sarıyı salsana bana. Sarıyı salsana. Hayır. <laughs> Ah be abi. Yak.
Gel bak ben yolu <laughs> lan düştüm son.
Sarı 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 düştün mü?
Kanka bak ben o full yolu bridge'le yaptım.
Tamam oğlum. Bir şey değil, bir şey değil.
Kanka şu sarıdan şeyi kasmamız yok mu? Puan.
Evet, ben kasacağım bu arada.
Dur sırayla kasalım, olmaz öyle. Adaletsizlik istemiyorum, sırayla kasalım.
Adam da AFK baksana.
Sırayla kasalım. Sıra bende.
Tamam.
Bu arada <laughs> bayağı iyi point var ha. Stay more close. Bow. Şöyle bedini de kaplayalım da kırılmasın.
Bizim bed ne olacak?
Bizim bed bir şey olmaz.
Ben aldım bu sefer.
Tamam.
Oğlum biz bu adama işkence.
İşkence, ağır işkence. Timur ne yapalım şimdi? Biz bu adamı öldürürken. Abi.
Artık yeter diyorum. Artık çok sıkıcı olur. Sıra bende bu arada.
Al.
Tamam. Ne yapalım şimdi? Ortaya mı gidelim? Gel elmasa gidelim. Bak benim bridge ne kadar güzel. Kusursuz, bir de seninkine bak.
Yok, gayet güzel benimki.
<laughs> Aynen. Gel.
Aa, kırmızı geliyor mu? Bize. Gel kırmızıya gidelim biz.
Bir dakika. Set çekeceğim.
Ben de set çekeceğim.
Lan bir altına daha da ihtiyacım var. Hı.
Vereyim mi?
Yok yok. Birisi geldi.
Adam geldi, adam geldi, adam. Kırdı, kırdı, kırdı. Oğlum çıkın lan, çıkın lan, çıkın lan.
Kırmızı. Tarihin en noob Bedwars oyuncuları.
Arkadan bak.
Oğlum kırmızı da gel. Ben buna nasıl vuramadım?
Kırmızı abi.
Aldım bunu, gitti birisi. Oha. Öldün mü?
Evet.
Kanka ben kaça kaç kaldım, dur. Gözünü seveyim, bu ne? Kanka ben bu kadar ben böyle bir vs atayım.
Geliyor, şey geliyor, gri geliyor. Elmas seti var.
O zaman bize ne yapmak düşer? Görüşürüz. <laughs> Sayonara. <laughs>
Geliyor, arkandan geliyor.
<laughs> Tarihin en noob Bedwars oyuncuları. Let's go.
<laughs> Evet, bir dakika ışıkları açayım.
Gel gel.
Tamam.
Bu yapraklar niye böyle ya?
Öf. Bir dahakine Warzone videosu gelsin mi?
Warzone videosu mu?
Aha.
Warzone videosu olmaz. Hayatta oynadığım Bedwars'tan sonra ikinci en kötü oyun.
Valorant.
Valorant One bilmem nesi.
CS.
CS mi?
Ver ver, demirlerini at.
Olmaz demirler. Gel, bu sefer benim arkamdan gel. Bu sefer bridge'i ben yapayım.
Tamam yap hadi Virgin'i.
Umarım yapabilirim de şimdi popiş olmayayım da gel.
Hadi lan. Ona mı gidiyoruz?
Gel arkam.
Aa, o da bize geliyor.
Gel. Gel bak.
Ben ama onu yenerim.
Gel lan gel gel.
Ben onu bridge'de yenerim bu arada.
Arkam yok.
Bak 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 bak, bir de bana bak, bir de bana bak. Hop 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 hop. Aa. Ay. <laughs> İşte.
Lan üstüme atladı adam. Benim bridge daha uzun gitti. Benim bridge daha iyiydi.
Tamam, öldürdüm adamı.
Yatağını kırmaya git. Dur bak kanka, bir benim arkamdan gel ya. Benim arkamdan gel gel.
Oğlum salsana azıcık demir.
Al altına attım. Adam geldi.
Geldi mi?
Alırım ben bunu solo ya. Yok alamazmışım. Vazgeçtim.
Aldım.
Sen de bir... <laughs> Ben öldüm.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Gelsin abim. Ne demek? Abi bunlar ne böyle sapık sapık gibi.
Şey, spastik.
Ya. Kanka atladı.
Öldü.
Kafama atladı. Canım az, canım az. Gel indir şunu, bir şey yap. Altın yok.
Oğlum bu adam TNT koyacak bu arada. Hislerime güvenerek söylüyorum.
Zaten.
Aa, arkadaşı da geldi.
Dur atsınlar TNT'yi kafamıza.
Ha bir dakika. Adam bir düştü. Bir tanesinin canı az. Tam biz. Yerimiz iyi bizim. Biri arkadan atlayacak. Sen.
Bu bende, atlayan bende. Lan nasıl?
Tamam onu düşürdüm, onu düşürdüm, onu düşürdüm. Sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Aga ben seni bilmem ama ben o burayı bırakıp ortaya gidiyorum.
Ben de ortaya gidiyorum. <laughs>
Benim yoldan gel. Oğlum benim yoldan gelsene.
Geliyorum, geliyorum. Ağaca takıldım.
Timur gel peşimden. Ananı <laughs>
Beni izle, beni izle, beni izle.
Timur izliyor. Yukarı doğru bridge yapma. Bak.
Aa tamam.
Şimdi ben senin makro olduğundan şüphelendim.
Neden?
Yere düşer düşmez diye bu kadar blok koydun oğlum yere. Çok şüphelendim şu anda, dur.
Oğlum basıyordum. Duymuyor musun çatır çutur sesleri?
Duymuyorum.
Mouse kırıyorum.
Vallahi duymuyorum.
Duymadıysan senin kulaklık problemin var.
Benim zaten kulaklığım yok ki.
Ah be abi.
Çok kötüyüm, fakirim.
Fakir değilsin. Fakirsin. <laughs> Abi 12 tane elmasım oldu.
Üzücü. Timur hızlı ölür müsün?
<laughs>
İzleyiciler sıkılıyor.
Öleyim mi?
Öl.
Bunu ustalaşmadım ne yazık ki.
Kanka öl artık. İzleyiciler çok sıkıldı bak. Şu anda var ya hepsi videodan çıkıyor.
Hayır. Ben
Hepsi videodan takır tıkır çıkıyorlar. Bak elimdeki beyaz kağıdı görüyor musun?
zannetmiyorum. Ne?
Elimdeki beyaz kağıdın güçlerinden haberin yok.
Hayır, yapamazsın.
Yapabilirim çünkü izleyiciler çok sıkıldı.
Hayır hayır, yapma yapma yapma.
Senin yüzünden.
Oğlum 4 zümrüt gerekiyormuş. Turkuaz'ın base'i kırılmış.
Kardeşim izleyiciler çok sıkıldı.
Ben yaptım mı sana öyle?
Ben de bari reklam yapayım. Arkadaşlar bizle birlikte CraftRise oynamak istiyorsanız Discord'dan beni ekleyin. Açıklama kısmına Discord adresimi ve sunucunun adresini bırakıyoruz.
Beni de ekleyebilirsiniz. Boost diyebilirim hesap. Bunların bedi kırılmamış ya. Bunların bedi kırılmamış. Ben çok severim bed kırmak ya.
Mide git mide. Turuncu geliyor, turuncu geliyor. Arkanda turuncu. Sen neredesin lan?
Yok yok oğlum, ben görünmezim şu an.
Turuncu aşağı gitti. Oğlum sen çok görünmezsin ha.
Aynen.
Ayak izlerini takip ediyorum.
En görünmez benim. Aa, 4 oldu.
<laughs>
Turuncuyu kırabilirim.
Ama ben olmadığım için anlamı kalmayacak.
<laughs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok görünmezliğim 3 saat.
Oh, düşüyordum.
Ha.
Düşüyordum. Düşüyordum.
Düşme.
Sessiz ol. Aa, turuncunun base'i orada.
Timur, izleyiciler çok sıkıldı. Ben onun için lobide bir reklam yapayım.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu değişik sıkılmadan özür dilerim. Değişik bir şekilde bridge denerken şey gibi geberdik. Dandik bir şekilde.
Geberdik mi? Geberdin mi?
Yani geberdik diyelim ona, çünkü ben senin için yol yapıyorum.
<laughs>
Ama biraz değişik.
Oğlum yolu kendim de yapabilirim.
Olsun. Ben gene de senin için kendi canımı verdim.
Neden survival'a girdin?
Bilmiyorum. Şu et benim envanterde full çiğ et var ha. <laughs> Envanterim full çiğ domuz pirzolası. Full bak. 3-5 tane boş yer var.
Satist. Aa, kırmızıyı yakaladım. Tenhada yakaladım kırmızıyı. <laughs> Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar benim mikrofon büyük ihtimal bok gibi şu anda. Hatta bok şey. Yani biliyorum çok kötü.
Tenhada yakaladım kırmızıyı. Gel bakayım. Gobır. Yaç Clay.
Arkadaşlar ben videoyu kapatayım en iyisi. <laughs> Çünkü çok kötü şeyler olacak artık. Zaten bir 10 dakikayı geçmiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Çok garip bir video oldu. Kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Zaten kanalı yeni açtık. Bize büyük destek oluyor. Daha fazla böyle içerik için
Oh, nice macro man.
kazandım mı oyunu?
Hayır.
Neyse kendinize çok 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 iyi bakın ve bye bye.
Kapatma lan.